Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ben pağaç yapıyorum ama gagala pağaç yapıyorum. Yağın tortasıyla yapıyorum. Yumurtam, bir tane yumurtanın beyaz kırdım. Yumurtanın beyazını içine, sarısını üstüne vuracağım. Üzerine yağın tortasını döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bilenler bilir. Üzerine unumu alıyorum. Yeterince un alacağım. Yumuşak bir hamur edeceğim. Ne yumuşak? Poğaça hamuru gibi yapacağım, pardon. Gevrek bir pağaç olacak. Bunun ismine de gagala pağaç diyorduk. Yaylalarda yapıyorduk, fırınlara koyup tarlaya götürüyorduk. Şimdi burada tabii fırın olmadığı için normal fırında pişireceğim. Üzerine yeterince mayamı atıyorum. Mayam benim büyük paket olduğu için 1,5 tatlı kaşığı koydum. Üzerine yeterince tuzumu atıyorum. Bu kadar. Güzelce bir hamur yapacağım. Bu hamuru yapıp mayalanmaya bırakacağım arkadaşlarım. Ben bu hamurumu böyle bir poğaça hamuru gibi yaptım. Bu gevrek olduğu için güzel bir yoğurdum. Şimdi ben bunu mayalanmaya bırakacağım arkadaşlarım. Mayalandıktan sonra istersen ekmeğini pişir, istersen de pağacını yap. Pağaçta buna gagala pağaç diyoruz. Böyle hiç elimi kazımadan bu hamur olduğu zaman elini bırakıyor. Hiç yani kazımaya, temizlemeye uğraşmayın. Hamur olduğu zaman istediğiniz gibi hamur elinden bırakıyor. Evet, gagala pağaçlarımı böyle poğaçadan biraz büyük yaptım. Tepsime koydum. Tepsi mayası geldi. Üzerine sıvı yağından bir tane yumurta sarısı. Aslında bunu biz köyde böyle sürmüyoruz. Sade yağ sürüyoruz ama normal fırında pişireceğim için o yüzden daha güzel kızarsın diye. Şimdi ben bunu güzelce hepsini her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Üzerlerinde böyle bir çizik yapıyorum. Biz köyde ecişle yapıyorduk ama eciş olmadığı için çatalla yaptım. Şimdi ben bunu fırınımı ısıtacağım. 180 derecede altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Bu da bizim gagala pağacımız. Arkadaşlar, gagala pağaçlarım hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. O çok sıcak. Böyle güzel de pişti. Desteklerinizi bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.